Ne olacak ya?
Evet. Uzaktan abi.
Buongiorno a tutti.
Yok abi, kanal başka.
Vücuda göre değişiyor mu acaba?
Güzel uzaktan çek ya şey.
Ayağım daha
Kayıttayız. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Kayda girince niye susuyoruz?
Merhaba arkadaşlar, üç yabancı bir Türkiye hoş geldiniz.
Fotoğraf mı?
O Koreli Chaby.
Tamam hadi.
yedi ay önce en son video paylaşmışız burada.
bir milyon abone özel yaptık. Bugün de bir milyon yirmi bini kutluyoruz arkadaşlar.
Ve abone düşüyor. bir milyon yirmi.
Merhaba arkadaşlar, üç yabancı bir Türkiye tekrar hoş geldiniz. Ben Koçer.
Ben Amerikalı Louis.
Ben Kenyalı J J.
Ben İtalyan Michele.
Ben Türk Ekincan. Yıllar sonra, yıllar sonra bir buluşma.
Ve yine buradayız. Başka bir fikir bulamadık abi.
Çok iyi abi.
Çekimden önce Aytaç bana sordu. Bugün başka bir format mı yapacaksınız diye. İnanılmaz bir format var dedim. Bir Amerikalı var, <laughs> bir Kenyalı.
Arkadaşlar fikir olarak böyle mesafe koyduk
Ee, sosyal mesafe aynen.
Aynen.
aramıza.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Çok da korunmuşuz yani.
Bu madem otursaydık yan yana abi.
iki sezon Survivor, üç sezon MasterChef geçti ve beraberiz.
Ölçtü.
Buyurun Chaby. Biz devam.
Nasıl? Ne yaptın?
En sonki bölümü hatırlıyor musunuz? En son ne çekildi?
yedi ay önce işte beraber burada çektiğimiz şey.
bir
Neydi mesela konu?
bir milyona özel.
milyona bu özel.
Ondan sonra herkese eyvallah çekip bir daha aramadı kendini bugüne kadar.
Abi pandemi oldu bir kere yani, bizim hakkı şeyimiz yok.
Bu pandemiden sonra gerçekten buluşmadık böyle.
Herkes
Bunu dedim, bu güzel bir şey buluşmamak.
Tabii.
Duyarlı insanların yapacağı bir şey.
Ama YouTuber'lar çatır çatır videolar.
Buluşmama sebebiniz sosyal mesafeden kaynaklı mı yoksa birbirinizden sıkılmanız falan gibi bir şey?
Güzel bir ara oldu yani.
pandemi abi, pandemi abi.
Sana söyleyeyim. Mis gibi ara oldu yani böyle.
Biz az
Bu kadar uzun bir aradan sonra birkaç kere oldu Çap. O krediyi veririm sana.
Fikir mi geldi lan?
Çabi dedi ki buluşuyoruz abi salı günü. yedi ay sonraki fikir buydu. Güzel fikir ama. Ben özledim sizi.
Ben orijinal bu arada, farklı bir şey biliyor musun? Ha?
Aynen iyi.
Farklı.
Koltuk değişti. Daha ne?
Komple baştan başlayalım.
Daha rahat.
Kelime okuyalım. Ne diyorsunuz?
Ben
Memleketin marka o.
Bence olur ya.
hatırlıyorum biliyor musun? O kadar iyi hatırlıyorum ki şurada burası böyle yapılırken ilk
O
Herkes çok garipti abi.
günü şurada.
İlk videolar çok garip ya.
şey yoktu ya, parke yok. İki buçuk sene, üç sene oldu o. Bak.
Ekibin emeğine bir alkış alır mıyız ya genel? Bravo ekip!
Ama harbiden şu olaydan anlıyorsunuz ki konular bitti. <laughs> Konuşulacak bir şey kalmadı.
Var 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 var. Var var konuşacak çok şey var abi.
Yani şu sessizliğimizin sebebi o.
Ya
Şey var abi.
Ama
bu pandemi... <laughs>
<laughs> Sıkılıyor orada bak.
bu pandemi.
Isınacağız. Valla böyle böyle ısınacağız.
Türk rap diyor.
seneden sonra birleşip şarkı çıkaramayan Mazhar Fuat gibiyiz abi.
Ya bir iki bir iki iğrenç espri gördüm ha derken geldi abi.
Olmuyor yani.
<laughs>
Mesela.
Miko senin abi açılmadan önce bir şey yapacağım çok güleceğiniz demiştin.
Derken geldi abi.
Evet.
Hayır öyle bir şey demedim.
Neydi o?
Ben artık bitti.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim.
Tek bir çalışkan insan biliyorsam Eko değil. <laughs> Michele. Pandemi süreci boyunca adam her hafta mutfakta bir şey yaptı
Ben üretirim.
Yep.
yani.
Abi mutfakta sürekli bir şey oluyor zaten ki adamın ekstra yaptığı adam sadece kayda alıyor abi. Zaten yemek çıkıyor abi.
Ve senin...
Eko bir tane vlog çektiniz. Geldiniz Çabi'yle kamerayı nasıl tutacağınızı yeni öğreniyor gibiydiniz ya.
Hocam böyle setup'ımız yok.
Hatırlarsın.
Yemek çekmek kolay değil.
Konuş.
Evimde çektik, bir muz pişirdik.
Muz pişirdik. Aynı anda çıkıyor şu anda.
Ama kolay değil işte.
Aynen.
Şimdi bugün dedik ki biz içerik üretemediğimiz için üç Y bir T resmiye dedik ki annemle cilt bakımı videoları çekmeye karar verdik.
Ha. O kadar da gömmeyin ya birbirimizi.
Aynen o çok sinir Bozucu bir görüntü abi. Orada annem Mecit bakımı.
Şuna bak.
<laughs> Sanki YouTube'a giriyorsun da motomu
Hiç yalan söylemiyorum.
Küfür yok abi ya.
parçalıyorlar. Herkes bunu soktum.
Yok yok, güzeldi.
Arkadaşımla pilav yaptık.
Abi sorular aldık.
Evet.
Zaten soru konuyu açacak.
Bir daha silerim diye bu.
YouTube'dan yorumlar geldi. YouTube'dan değil pardon.
Instagram hesabımızdan soru atanlara teşekkür ediyoruz. Şimdi Chaby arkadaşımız
Senin asistanın ısındı bak şu an.
bunları bize teker teker okuyacaklar.
Pandemi sürecinde neler yaptınız, hayatınızı nasıl etkiledi? Michele. Yok, <laughs> ilk ona soracağım.
İlk başı, ilk başı çok zordu. Markete dair böyle gidip eldivenlerle, maskelerle yapıp ondan sonra aldığımız şeyleri falan böyle deterjanlıyorduk falan. Kesinlikle başka hiçbir şey için çıkmıyorduk. O ilk üç aylık süreç çok kritikti. Orada bir şey çekmememiz bence çok doğaldı zaten.
Sonra umursamadınız değil mi? Marketten gelen paketi bile öpüyordu herkes.
Sonra kargolar alınıp sadece bekletilmeye, deterjanlanmamaya başladı ama yine de dışarıda böyle az temas, bir maske takma falan bunlara sürekli devam ettik.
Bekletiyorsunuz.
Toplu alanlara girmedik, dışarılarda yemekler yenmedi.
Bir de sizin aile kalabalık aynı zamanda da.
E bizde zaten bir kişi olunca o mavi tablo tavan yapar. <laughs> Biliriz yani. <laughs> Ülkenin istatistiklerine sıkıntı yaratmayalım. Biz hastalığı atlattık. <laughs> İyi bir vaziyette devam ediyoruz.
Maşallah.
Atlattık, şimdilik atlattık ama devam etmemiz lazım.
Maşallah.
Dersler online oldu. Benim hayatımdaki değişiklik oydu. Ona bir adaptasyon süreci vardı.
Peki dersler online olunca abi nasıl geçti? Daha çok oldu mu böyle güzel bir dönüş alabildin mi?
Yani ilk başıydı ya, ölçme değerlendirme tam oldu mu olmadı mı anlamıyorsun. Bu dönemde üniversiteler online devam edecek. Orada artık göreceğiz. Kendimize çok şey kattık hocalar olarak. Çünkü hani dijitalden öğretmek bambaşka bir sanatmış.
Peki kamera var mı?
Kamera var.
Görüntülü ders anlatıyorsun değil mi?
Biz görüntülü anlatıyoruz. Çocuklar isterse açıyor. Genelde kapattırıyoruz. Çünkü platformlar böyle otuz kişi alınca patlamaya yaklaşıyor.
Kasıyor.
Ama ses alıyorlar falan. Ben başlıyorum kusura bakmayın diye çocuklara bağırmaya, susun artık falan diye. Mutu alıyorum kendimi. Çünkü arkadan müzik çalan, Michele yemek yer misin diye önüme yemek getiren. Hani daha böyle çok samimi bir ortam oluyor evlerde olduğu için.
Evet tabii canım herhalde.
Ama iyiydi yani.
Güzel.
Yapılabiliyordu. Sıkıntı şeydi. Fiber altyapının olmadığı yerlerde çok
Hı hı.
Hmm.
Evet.
sıkıntı vardı. Yani bence en büyük eksiğimiz orada internet altyapısı oldu. Ülke olarak da.
Bunu bir çözelim.
Bunu çözelim. Lütfen <laughs> yalvarıyorum, bunu çözelim. Başka da bir mesajım yok.
İnternetle ilgili bir çalışma yapalım. Kötü bir şey mi dedim abi?
<laughs> Joel?
Benim de Mart ve bir sonraki <laughs> iki üç ay Mart, Nisan,
Nisan.
Hırslandıracağız, sen merak etme.
Mart, Nisan.
Kesip kesip gideriz. Evet.
O üç ay hiç çıkmadım. Çok nadir. Ee, bir ara hafta sonları herkes evde kalıyordu. Ancak o zamanlarda çık Çıkıyordum ben çekim yapmaya falan. Ama onun dışında benim işime bilgisayarda, internette olduğu için genelde bizim işlerimiz devam etti ve <clears throat> tam aksine daha fazla çalışmaya başladık. Çünkü işe gitmek bir saat, eve dönmek bir saat. O saatleri kazandık ve daha rahat olduk.
Evet.
Performans iyice arttı.
Amerika'da abimle konuşuyorum ben, işte diyor evde insanlar işlerini yapmaktan hani böyle corporate şirketler şeyi buluyor adamlar, şeyi görüyorlar.
Ha.
İnsanlar evde daha verimli çalışıyor ve daha az cost'la çalışıyor.
Tabii ki abi ya.
Bir tek eğitim çok kötü çünkü yüzde seksen oranında insanlar hiçbir derse katılmayıp ama <laughs> notlar bir o kadar da daha güzel oluyormuş.
Şimdi nasıl denetleyeceksin ki? Kamerada yapıyor falan filan ama çok zor yani.
Aynen.
Lise seviyesinde, ilkokul seviyesinde sınav olmadı.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence zaten bir, bu bir teori olabilir ama sen eğitimcisin, sen biliyorsun.
Direkt geçtiler yani.
Hani insanlar kopya çekerek o rahatlığı verip hani kopya çekerken öğrendiği sınav olacak stresiyle öğrendiğinden daha fazladır bence. En azından benim tarzım öğrenciler için.
Adam inancı o. Çabi niye gülüyorsun?
Kenya nasıl şu an? Durumlar nasıl oldu yedi ay boyunca?
Kenya, bak şöyle bir avantaj, ailem iyi, teşekkürler.
Ailen nasıl?
Vay.
Hiç kimseye bir şey olmadı.
Rica ederim abi.
Sağ ol.
Mesela Türkiye'de de geç geldi şu olay.
Hı hı.
Kenya daha da geç gitti ama gitmeden önce bütün dünyaya yayılmıştı ve best practices, yani ülke olarak neler yapılması gerektiğini gördü. Her yerde örnekler vardı ve bu ön, önlemler alındı ve şu an fazla sayıda vaka ölü falan yok.
Okulda tatil gibi bir durum var mı?
Var. Okul, okullar tatil verildi, o var.
Yine var. Yine var.
Ama millet geziyor.
Şey var mı?
Bizim e, sokağa çıkma yasağı akşam altı sabah beş. Gündüz çıkıyorsun, <laughs> akşam kapatıyorlar.
Değil mi abi?
Ha.
Tam tersi.
Saçmalık değil mi?
Çalışıyorlar millet gündüz, akşam kapatıyorlar.
Ekonomi tribi ha. Söz dinliyor mu böyle insanlar? Maske falan bayağı ağır takıyor mu? Yoksa böyle hani şey yapıyorlar mı?
Evet, o, o yok. Eski İngilizce, İngiliz sömürge ülkelerinde polisleri insanları iyice dövüyordu yani. Hatta öldürüyorlardı.
Hadi ya.
Maske takmak için.
Hindistan'da falan sopayla dövüyorlar.
Ölmemen için seni öldürüyorum.
Aynen, onu izledim bu arada.
<laughs> Gördün mü?
Hindistan'da videolar var abi. Sopayla adam dövüyor.
Kenya'da bu oldu.
Covid'den öleceğine benden öl falan diyor değil mi?
Evet işte koronadan ölmemek için seni öldürüyorum.
Wow.
Şu an Kenya'da yok ama.
Oldu. Kenya'da bu üç kişi böyle bu şekilde öldü polis tarafından.
Ne diyorsun?
Rezillik abi.
Evet, üç kişi.
Dünyanın her yerinde şu an kritik bir dönem geçiyor da Amerika'da bir acı... Yani abin şu an nasıl?
Ya Amerika'da durum çok farklı çünkü tabii pandemi dışında Amerika'daki en büyük karışıklık işte bu Black Lives Matter, J J'nin videosu var.
Bir de çok farklı olaylar oldu. Evet.
İzlemediyseniz izleyin kesin.
Bravo C C.
Yani çok bilgi verici bir şey. Ondan izleyin onu. But anyways, Amerika'da dönen olaylarda şimdi Black Lives Matter olduğu için bir anda korona paniğinin üzerine insanlar dışarı çıktı.
Evet.
Sıkıntıları da var, olması gereken sebepler de var ama bir kaos durumu var Amerika'da. Özellikle de benim olduğum yerler. İşte Minnesota'da çıktı, Minneapolis'ta çıktı.
Minnesota. Aynen.
Hatta benim eskiden abimle beraber yaşadığım sokağın iki arkasında o riotlar Ayaklanmalar oluyordu yani. Yani bir kaos Amerika. Ama ben neye benzetiyorum? Mayıs ayı falan da herhalde. Ben bisikletle geziyordum bu pandemi sürecinde. Hatta sen beni yakaladın.
Hmm.
Sokağa çıkma yasağı bittiğinde bir baktım. Caddebostan, sahil falan herkes kol kola halay çekiyor.
Full on full. Halay
Rezillikti
Dedim
çekiyorlardı abi.
gerçekten.
yandı, hani herkes koronavirüsü. E, Black Lives Matter olayı olduğunda abim dedi hani burada sürülerce insanlar dip dibe.
Patlayacak.
Hani tam
Evet.
Maske falan var da.
Ha yani
Ne maskesi abi? Toplu eylem yapıyorsun pandemi sürecinde.
tabii tabii.
Beni yani hiç mantıklı bir...
Ve çoğu dünyanın çoğu yerinde hani Avrupa'da da aynı şekilde oldu.
Ama yapılması gerekiyordu abi.
Hani insanlar dip dibe, İtalya'da hatta bir meydanda yaptılar.
hatta Almanya'da millet maske takmamak için eylem
Evet, şeyler yaptı.
Evet.
yapıyorlardı.
O yüzden bence bütün dünya kaostu ama Amerika'da tabii ki başladı bu olay özellikle. Sonra İngiltere geldi arkasından herhalde.
Bir de seçim var abi şu an.
Evet evet.
Bayağı karışık dünya ya.
Ya o
Evet.
Neyse yapacak bir şey yok.
yüzden bence iki bin yirmi yılı hani gülünmeyecek bir şey ama gülüyorsun.
Bence güzel bir yıl ya yine de.
<laughs>
Eko sen tezat mısın her şeye?
Eko. Always positive abi.
Bugün tam konuşmak için.
Aykırı ol.
Peki sen ne yaptın bu süreçte?
Üzüldüm.
Yok. Yok sekiz ay.
<laughs> sekiz ay üzüldüm.
yedi ay ne yaptın yani? Evi taşıdın.
Değil mi abi?
Fark.
Üzgündüm hala. <laughs> Aslında benim için ben çok evcimen bir insan olduğum için ben eğlendim. Ölen insanlara üzüldüm. Hani keşke ölmeden dünya bu şekilde dursaydı. Güzel bir araydı bence ama hasta olma tarafı kötüydü. Ben çok güzel başladım. Nasıl başladım? Sigarayı bıraktım, spor yapmaya başladım, evimde müzik yapıyordum. Bir yerden sonra vücut dedi ki ben dedi pandemiyi basıyorum dedi senin beynine şimdi.
Nice.
Bir geldi, ben böyle koltukta ölü balık gibiyim. Günler öyle geçiyor. Hızlı koşup tökezleyip yere düşmek gibiydi pandemi benim için.
Ya en çok zaten etkilendiğim şey mentaliteydi ya. Benim için de de öyle yani.
Tabii tabii. Biz öyle bir seviyedeydi ki bir noktada babam beni presliyor bir yandan. Markete bir kişiyi yolluyoruz. Sanki eve gelip bizle görüşmeyecek gibi. Hani yardım edebiliriz yani bir kişiye. <laughs> Geliyor diyor ki ya ben yolda gelirken yanlışlıkla şurama sürttüm elimi. üç saat dışarıda bekliyoruz. Böyle torbalarla bekliyor dışarıda. Yani ondan gel ya o bisküvi bir şey olmaz deyip yıkamadan yemeğe kadar geldi olay. Benim kuzenim bu arada koronavirüsü atlattı.
Ben de herhalde.
Ha.
Evet, Ceyda
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
ablam ve garip bir şekilde şimdi ben diyor İzmir'de ama eşi ve çocuğu olmadı.
Burada mı?
Ve beraber aynı evdelerdi yani.
Ya böyle çok hikaye duydum.
O maske maske fırsatçılığı çıktı.
Ama yani kimse bilmiyordu bak.
Onu nasıl kaçırdık o treni?
Ya ne?
Maskeyi sattılar ya elli liradan yüz liradan tanesini.
<laughs>
Tanesini.
O treni nasıl kaçırdık derken?
Tanesini mi? Tanesini mi?
Ne yapıyorsun oğlum?
Sen şu an telefonda mı konuşuyorsun?
Geldin mi?
Bu ne abi?
<laughs>
Telefon açıyor bilmem ne falan.
Kim harbiden? Ben de bir sürpriz zannettim çünkü.
Tamam da babacığım bu nedir ya?
Tamam babacığım.
Eko sen ne yaptın abi bu pandemide?
Abi. Abi ben Türkiye'ye geldim. Aileme kavuştum. Mutluyum biraz böyle hani Türkiye'de olmak iyi geldi.
İtalya'daki okul falan ya da kaldığın yerler ne oldu şimdi?
Ya evi evi saldım abi. Kıyafetlerim duruyor. İşte arkadaşlarım falan belki kargolayacak duruma göre. Ben de gidebilirim duruma göre.
Hmm.
Bilmiyorum. Yani online devam ediyor okul aslında.
Şu an sınırlar açıldı mı istesen?
Ya aslında biraz şey yani sadece Yunanistan ve İspanya veriyor Schengen vizesi turistik anlamda.
Seyahatler açık. Ha.
Hmm.
Ben şeyi gördüm.
Biz bilmiyoruz bize.
Türk Hava Yolları'nın bir, bir şeyin resmini de bana annem atmıştı. Çünkü abiz çok yakın arkadaşım gitti İngiltere'ye. iki üç gün önceden test olman lazım.
İki gün önce İki gün önce.
İngiltere'ye gitmeden önce.
Daha önce test oldunuz mu bu arada, Covid test?
Ben Ben olmadım.
Ben oldum.
Ben olmadım.
Yani ben şöyle yaptım değilim.
Ben oldum abi ya.
Ben oldum, ben de oldum bu arada.
Bir bak.
Covid oldum.
Test lan test.
Test oldum. Bir çekim için. Bir çekime gidecektim. O çekimde Covid test istiyorlardı.
Senin hep otuz beş çıkıyor.
Benim kaç çıktı abi?
Ben hep otuz dört otuz beş mi abi?
Bana söylemedin.
otuz
otuz altı.
Benim
dört mü?
Belli.
biraz küçüğüm.
otuz altı yedi. otuz altı altı. otuz altı altı.
Oo.
E Çabi negatif çıktı.
Negatif çıktı.
<laughs>
Ya ben ilk önce şey Ekin ilk girmişti daha önceden de. O da anlatıyordu. Beynime kadar
Abi evet ya.
Ee,
sokuyorlar.
Bayağı buraya kadar
anlatınız nasıl oluyor?
Bilmem ne.
soktu abi.
Anladığım kadarıyla
Böyle bir tane çubuk sokuyor. Ben şeyi gördüm bu arada. Bir tane videoda adam böyle durmuş kurbanlık koyun gibi böyle alıyor sokuyor onu oraya, sonra ağzına sokuyor onu.
Negatif çıkınca bir, bir nevi mutlu oldum.
Ben iki gün bekledim abi. Bayağı stres oldum ya.
Tabii.
Bir de şu nasıl belli? Diyelim gittin oraya, tin tin yürüdün böyle, aldılar bunu soktular, tamam mı? Şöyle dediler ki yok.
Ya <laughs> bunu nasıl şimdi?
sen şimdi bunu soktun.
Soktular, dediler ki sen tamamsın, git eve.
Evet.
Eve gittiğin anda orada biri sana şöyle yaptı ya da şunu yap.
Bitti.
Olabilir abi.
Pozitifsin belki.
Hiçbir ya.
Tabii tabii. O yüzden dikkat etmek lazım.
Birkaç gün sonra tekrar olacağım. Detayları veririm.
Ulan aranızda böyle diyen oldu mu? Ya bir kapayım da geçsin.
Geçmiyor ki abi. Her zaman şey olabiliyor.
İkinci kere, üçüncü kere olan arka, yani arkadaşım değil de Twitter'da gördüm birkaç
Var var.
Evet ben de gördüm.
insan.
Çünkü abi belirtileri çok normalde de hastalandığımız ve kaptığımız belirtiler olduğu için hani
Aynen.
Evet abi.
ishal yazıyor, herhangi bir bakteriyel bir şeyde ishal olabiliyorsun ya da ateşin çıkabiliyor, bir şey oluyor.
Aynen. Bir de abi şimdi mevsim değişiyor anladın mı? Nisan mesela. Hafif sonbahar tribi.
Oğlum ben mesela alerjim var. Her mevsim değiştiğinde hapşırıyorum.
E herhalde abi.
Hapşıramıyorum abi dışarıda. Ben de ne yaptım abi? Ee, kedi köpek baktım ve düğünümüz ertelendi biliyorsunuz ki.
Aa, evet.
Çok üzüldük ya.
Siz bir... <laughs>
Bir ara Gülce ile Twitch denedik.
Çok eğlenceliydi bu arada ya.
İyiydi ya. Niye kız?
Siz bak siz ya Herro ya Merro bir çiftsiniz.
Ama dediği doğru, hero mero. yetmiş iki saat niye yapıyorsun abi? Öyle bir kafa mı var?
Kardeşim.
Dursana.
Hero mero ne ya?
Ya Hero ya Mero.
Ya hero.
Bir tane soru vardı abi bununla ilgili.
Halal olsun.
Meryem Ziye, yabancı herhalde. Abi ben de yabancıyım. İlk sizi izlediğimde bir tek J J'yi anlıyordum. Şu an bir tek onu anlamıyorum. Son videodaki yorumumuz. Bu konu hakkında açıklama getirmek ister misin?
Çok iyi ya. Yani ilk beni anlıyordu. Türkçesi gelişmiş. Şu an beni mi anlamıyor? Ben anlamadım. Ben anlamadım.
O da seni anlamıyor işte.
<laughs> Ama çok komik.
<laughs> Karşılıklı.
Ama senin Türkçen geriye gidiyor.
Abi hep öyle.
Hayatta ben iki kişiyi gördüm bak.
Böyle, şöyle, şöyle Türkçe bak.
İki kişiyi gördüm. Sen onu yapmıyorsun. Neyi?
Neyi?
Nedir abi?
C J Danilo. Bir insan kaldıkça daha kötü konuşmaya...
<laughs>
C J yine bir gidiyor geliyor falan. Danilo en sonunda ne İtalyanca ne Türkçe abi. on beş kişi yarışıyor. Nasıl anlıyor?
Hepinizden bir dilden fazla konuşan insanlarsınız. Anlıyorsunuz bunu. Bazen gidiyor dil.
Tabii tabii.
Evet.
Ha tabii tabii.
Evet C C.
Tabii tabii.
Tabii C C.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Oğlum bir şey değil mi ben?
Sen anladın mı şu an kurduğun cümleyi?
Pandemi sürecinde kardeşimle evde full Svahilice konuşuyorduk.
Aynen.
E tabii.
Dışarı çıkmıyoruz.
Sıvacı mı konuşuyordun?
Türkçe başka ne konuşuyoruz? <laughs> Türkçe böyle gidiyor. Cümle kurmaya çalışıyor, olmuyor.
Zaten ben seni arıyordum böyle nasıl bir konuşuyor? Yani lütfen kapat gibi konuşuyor. Anladın mı böyle?
Bir şey diyeceğim. Ne alaka?
Senin bütün parçalarını duyuyoruz bu arada bir Güzel bir şey ya.
Çorabıyla gelmiş.
Gayet
Birader albümün fena geliyor. Albümün fena geliyor.
Berkcan gel albüm tanıtımı yap.
Bir şey diyeceğim.
İban'ı sana yolluyorum bu reklam için.
Bir şey diyeceğim. O kadar da çok ses sıkıntı olmuyor. O kadar geliyor mu
Gayet güzel.
Oğlum.
ya?
Çok iyi bası. Bası hissediyoruz da.
Eee kanka. Albümüm Aralık'ta yayında arkadaşlar.
Yani Space Jump anladık da bir zıplamayın aşağıda Space Jump.
Hissedersiniz. Duymanız gerekmez. Hissetmeniz yeterli.
Ya ama gerçekten az önce dinletti bizi aşağıda.
Hissiyat.
Güzel, çok güzel.
Hakikaten güzel.
Çabi'nin yorumlarına ihtiyacım yok.
Helal olsun.
Buradaki tek gerçek kardeşim Joel.
<laughs>
Joel'in yorumları benim için en önemli. K-pop albümü geliyor L N C Müzik'ten.
Anlaşmayı sağladık.
İlk şarkı Narin. Narin kaderi ya seni mi adedi.
Berkcan şeye benzemiş. Rock'n'Roll'da bir adam var ya, sikerim diyor hayatı.
Narin yarim. Narin yarim. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Abi M D Ö demiş ki Michele sevdiği kızın kim olduğunu itiraf etmeli.
Tamam ama kendi kanalımda.
Ay. Bundan da içerik çıkartıyor adam.
Ya bana yemin ediyorum var ya. Oğlum hiçbir şey anlatmıyor artık ya.
Bitti oğlum.
Hep şey diyor, kendi kanalımda anlatacağım bunu. Kendi kanalımda anlatacağım.
Seni pushladığım yeter. Oğlum benim Instagram storylerimi böyle yüz elli iki yüz bin kişi seyrediyor ama takip eden yok.
Kaç?
Senin harbiden çok kişi
Kaç?
Kaç kişi
seyrediyor ha.
Kaç?
seyrediyor Michele?
Düğünde gidince öyle olmuş. <laughs>
Şey, sihirli annem mi?
Kaç kişi seyrediyor?
Primini yani.
Bir yerde konuşuyordu Michele diyor ana haberde çıkmaktan yoruldum mu ne diyordu?
Ya öyle bir şey.
Vay.
Ana haber mi, A haber mi yani?
A Haber.
Bir sonraki soru.
Tamam, itiraf edeceğim mi yani?
Kendi kanalım.
Bence çağır Miko, video yapsam bile uzun bir video olmaz.
Gel bir Gel bir merhaba de ya.
Bu dersin biter. İki dakikalık video koyma.
Muhammed Şamil demiş ki, iki sorusu var.
Mercedes'e İngilizce okusun. <laughs> Anladın
<laughs>
Yabancı dilde.
mı? Hani doksan bölüm
Abi şey neydi ya?
Oh
çektik üzerine
Şşt, bir dakika. Bir
my god.
abi.
soru vardı ya. E, rüyalarınızı hangi
Of.
Hangi Allah'ım.
dilde görüyorsunuz?
Hangi dilde?
Muhammed Şamil demiş ki, Michele, Sihirli Annem'de Dudu'nun kazalarında sürekli kaynayıp duran, duman çıkaran şey neydi?
Azot buzu.
Nasıl kızlardan hoşlanırsınız?
Akıllı. Güzel. Tatlı.
Evet gerçekten bunu merak etmiş abi.
J J ben J J merak ettim, çok merak ettim. İyi kalpli olsun.
Kendi hayatını tek başına yaşayabilen. Yani evet, şöyle bir mantık var ya.
Ayakları yere basan.
Kendi hayatını tek yaşayabilen ne demek?
Yani güç, güçlü bir kadın.
Ayakları yere basan kız.
Güçlü. Yani
Çantayı şuraya takıp şöyle dolaşmayan.
Bu modlar ne?
Kadın gibi kadın.
Evet.
işi gücü, işi gücü olan, e, bir şeylerle uğraşan, işi gücü.
Gucu.
Daha ne söyleyeyim?
Oğlum bu ne böyle? Yemek sepetinde o kareleri işaretliyorsun ya işte
Adam fit yürüyor
Ama soğan.
domates, marul.
abi.
Ama en önemlisi kendini ben olmadan
Tamamlayan.
Tamam evet evet yakalanıyor.
ben olmadan kendini tamam gören. Ben onun hayatına girip de onun tamamlayacağım
Ekincan.
Yapma yapma.
Ekincan.
düşünmeyen.
Bence sen buradan biraz feyz al.
Pislik yapma.
Anlamışsınız.
Çok üzülmezsin. Üzülüyorsun sonra.
Ne diyeyim ki ya?
Şöyle bir soru var. Karantina sürecinde hiç kitap okudunuz mu?
Evet.
Ben okumadım abi.
Ben de okumadım.
Işığın Savaşçısı herkese öneririm. Hayatında J J'nin istediği gibi bir kadın olmak istiyorsanız Işığın Savaşçısı adlı kitabı okuyun.
O yüzden mi okudun?
O yüzden okudum. J J'nin istediği bir kadın olmak için kendi ayaklarımın üzerinde durabilmek. O olmadan da <laughs> olmadan da hayatıma devam edebilmek için.
Kim istemez ki? <laughs>
Yine bunun üstünde o kadın meselesi. Nedense bu çok sorulmuş bu arada.
Hmm.
Joel'in sevgilisi var mı diye bir
Fazla merak.
Er, erkeğiz belki ondan olabilir mi?
soru var.
<laughs> Fazla merak.
<laughs>
Bak.
Ee,
Bu soruyu soran da herhalde benim ve Michele'nin başı bağlı olduğunu bilmediği için şunu sormuş. Çabicim hariç dördünüz aynı kızı beğenseniz ne yapardınız?
Ben alırım.
Kayıtta mıyız? Bana dün mesaj attı. Ben, beni niye Efe Uygaç yapmıyorsun?
Kötü fikir mi abi?
Dedim ben Berkcan değilim.
O zaman.
Bir gelecek planlaması yapacak, yaparak yaşamayı mı seçerdiniz yoksa, yani kısacası şunu soruyor.
Yaparak.
Planlı hayat mı yaşamak yoksa spontane mi? Hangisini tercih ederdin bu saatten sonra?
Arada, arada, arada bir.
Ben
Bir taneyi seçeceğim.
Ya seçmiyorum.
plan yapıp hiç ona uymamayı tercih ederim.
Motivasyon olacak abi, tamam mı? Bir A ve B noktan olacak. Bu A B arasında küçük noktaların olacak. Oraya gitmeye çalışacaksın.
Ben Eko'nun tavsiyelerini çok dinlemezdim ama.
Ama ama şöyle bir şey var. Günümüzde hakikaten planlama o kadar zor ki.
Evet bence de artık.
Yok be.
Dünyanın en zor şeyi abi. Sen bugün kaçta geldin mesela kahvaltı?
Çok iyi. Söyle kardeş.
Ama bu benim planlı bir hareketim. Çünkü ben bunu consistently, yani bu dediğim İngilizce kelimenin ne olduğunu da ufak bir
Türkçesi ne abi?
Devamlı.
merak ettiyseniz benim kanalıma gidin.
Press nine.
Resmen devam ediyor mu?
Etmiyor.
Preslen devam etmiyor.
Ha.
Battı abi.
Ama eski videolar hala kanalımda.
Evet.
Evet evet.
İstikrarlı olmak önemli.
Sürekli geç kalıyorsun mesela. Bu bir istikrar.
Evet.
Erken gelsem bozacağım bu olayı.
Neyse ya, özetle.
Abi plan yap, flexible ol. Flexible neydi?
Esnek.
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 Next.
Esne, plan yap, esnek ol. Ayrıca ayrıca hayatında rutin çok önemli. Bak onu sormadılar mı?
Oğlum bizimle konuşsana, kimle konuşuyor?
Adam mesaj veriyor abi.
Halka anons yapıyor bak.
Harbiden bak, benim hayatımın düzenli gidebilmesi için rutine ihtiyacım var.
Hayatın düzenli mi senin?
Şu an hayatım düzenli.
Hakikaten mi?
Çok çok düzenli. Harbiden. Sabah belli bir saate kalkıyorum, dişlerimi fırçalıyorum, kahvaltımı yapıyorum, işe gidiyorum.
Wow.
Onu ben de yapıyorum.
Eve dön...
Hay, harika bir düzenim var lan. İnanılmaz lan. Aa, sabah
O rutini ben de yapıyorum.
Dişini fırçalıyormuş.
kalkıyorum. Dişim fırça, yüzümü falan yıkıyorum abi.
Yok bak yani o...
Kıskanıyor bunlar. Sen bunları takma.
He. Plan yap, esnek ol ama hayatında bir rutin bulunsun. Bu benden tavsiye. Abilik bir tavsiye.
Evet, doğru diyorsun.
Ama senin şu an devamlı işin var, maaş alıyorsun ya.
Evet ama bak dur dur.
Süper bir şey mesela. Maaş almak çok manyak bir şey harbiden.
İnanılmaz bir şey lan maaş almak.
Bak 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 bak. Harbiden de öyle ha. Bunu şey inkar etmiyorum.
Hakikaten tabii.
Çok güzel, çok güzel bir şey.
Çok güzel bir şey.
Çünkü bu, bu dönemde çok iş kaybeden arkadaşlarım bile var yani.
Yanımdakiler, yakınımdakilerini de etkiledi, beni de etkiledi bir şekilde.
Ya ben isim vermeyeyim. Pandemiden önce fizyoterapist diye böyle ilan yapan insanlar pandemiden sonra masaj yapabilirim falan diye ilanlar vardı yani.
Aynen. Ben de isim vermeyeyim, işsiz kaldım mesela.
Evet.
Tamam, Ekincan Şener. Benim e, iş olmadığı zamanlarda da bile bunu yap, yapmaya çalışıyordum.
Seninle ilgili hayalim ne biliyor musun?
Sabah kalkacaksın.
Sabah kalkıyorsun, müziğe basıyorsun.
Ne?
on tane push-up'ını yapıyorsun.
Oh, this is...
Kesin yapıyorsun sen bunu yani.
Bak gel eve görürsün.
C J gaz. Yapıyor musun?
Evet, mat var, şey var.
Manyak.
Oğlum sen
Yapıyorum.
Şeyde vardı ya.
ofisini görmedin mi herifin? Senin ofiste şey vardı ya, ne o?
Aynen yapıyorum.
Dumbbell.
Trisepçi mi neydi? Yok bir şey vardı ya böyle.
Ya
<laughs> Bilmiyoruz ki abi.
<laughs> Hayatımda spor mu
dips
Sporla alakamız yok abi yani.
yaptın ne bileyim. <laughs> Tek bildiğim şey dumbbell yani.
spor aleti.
Şu harekete yarayan bir şey var.
Spor aleti. Evet. Dips için kullanıyorum.
Dips için mi?
Evet.
Hmm.
Atlar yani.
Arka kol ve pecs.
Hayır.
Var mı peki?
Oynatabiliyor musun C C?
Soyun lan.
Kendi kanalında gösterecekmiş arkadaşlar.
En çok C C.
<laughs> Sözünü aldık. C C'nin memeleri için şuradan kaydırabilirsin.
Çok iyi.
Tamam. Sabah bir saatte kalkıyorsun, dişlerini fırçalıyorsun, yüzünü yıkıyorsun.
Bak bak söyle bak söylüyorum, kalkıyorum.
Sonra spor yapıyorsun.
İlk suyu içiyorum, sonra spor yapıyorum.
Limonlu ılık su mu?
Yok yok, normal su. Spor yapıyorum. Böyle bir yarım saat spor yapıyorum. Duşumu alıyorum, kahvaltımı yapıyorum. Direkt işe gidiyorum. Çalışıyorum. Eve gidiyorum. Ofise yakın olduğu için. Öğle yemeği yiyorum. Dönüyorum işe. Sonra işte sonra eve dönüyorum. Yemek yapıyorum, kitap okuyorum, dizi izliyorum.
Harika bir hayat ya.
Bu arada şu an Netflix'te Our Planet, bizim gezegenimiz
Ha.
Hmm.
izliyorum. Muazzam.
Atiye ikinci sezonunu izleyen var mı?
Öyle.
Abi,
Ve bu arada Netflix'te senin şeyi çıktı.
Benim Netflix'te neyim olabilir lan?
İzleyici. Şey çıktı ya, şu sen oynadın ya bir filmde. Daha geçen yeni gördüm.
Netflix'te Actor'larda yazıyor mu Chaby Han?
Yazıyor yazıyor.
I M D B'de var mısın?
Yalnız bir söyleyeyim mi?
Varım.
Galada, galada hakikaten ağladım biliyor musun hakikaten?
Film üzücü değil mi yoksa?
Ben Kertenkele'deki oyunculuğuma
Gecede bir dizi izliyorum, sonra başka bir şey yapıyorum, yatıyorum. Yani o düzen var yani benim hayatımda ve şükürler olsun herkes bunu yapamıyorum.
Hı hı. Ama
Yapamıyor pardon.
Elhamdülillah.
Ben yapabildiğim için şükür ediyorum.
aslında soru gündemin rutini ve planını geçirmekten daha çok mesela bir seneyi hayal edemiyoruz ya şu an. Bu pandeminin ne zaman biteceği belli değil.
Evet. Ben hep hatta bir, bir kere böyle bir tartışma yaptık söz sözcüler ve şeyciler.
Evet.
Bir seni dinliyorum haklı. Ondan sonra şunları dinliyorum haklı çıkıyor falan vesaire. Şu an bir şey demedim ama neyse.
fark ettim.
Ne diyorsun oğlum?
Bekliyoruz merakla.
Neyse bak plan yapıyorum ama esnek oluyorum. Çünkü o planın içinde başka şeyler çıkıyor.
Değişebilir yani.
Covid çıktı ya. Ama esnek oluyorsun yani ona göre şey yapıyorsun. Plan yaptığında illa böyle olacak diye bir şey yok.
Biraz istediğinizi yapın.
Evet.
İşte o plan işte.
Plan motivasyon için. Ben biraz spontan kelimesiyle ilgili bilgi verebilir miyim? Arkadaşlar spontan kelimesi Fransızcadan günüm, e, günümüz Türkçemize doğrudan geçmiştir. Bu teknik bir bilgidir.
Bu nereden? Dil ve anlatıma nasıl girdi?
Ya ben genel bilgi veriyorum. <laughs> Anında yapılan anlamına gelir. Olduğu için
Dün bana Ekincan şöyle bir mesaj attı abi WhatsApp'ta. Dedi ki ben Türkiye'de bir modern Türk erkeği, akıllı ve modern Türk erkeği temsil etmek istiyorum bundan sonra <laughs> üç bir de gibi bir cümle.
alakası yok.
Ekin'in manifestolarını çok seviyorum ben.
Bak işte plan bu. Adam tuzağına.
Abi zaten ayakkabısından modern Türk erkeğini temsil ediyor.
Bak bak göster.
Göster ah.
Neyin modern oğlum senin? Hiçbir şey modern değil senin. Kıskançlık sende. Ataerkillik sende. Sonra Allah Allah.
Abi alfa erkeğim biraz olsun yani.
Ne, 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 nasıl modern tanımlıyorsun şimdi kendini? Ayakkabıya üç yüz lira deri verince modern mi oldun? Nasıl?
Şimdi zihniyet buysa hiç konuşmayacağım.
Teşekkür ederim gerçekten.
<laughs> Aynen.
Ya bence devam edelim ya. Muhabbet güzel.
Arkadaşlar
Bence de, bence de wrap up.
Keyifler çok iyi değil mi? Harikayız değil mi?
Oğlum devam edelim.
Haftaya yine buradayız.
İnşallah.
Abi çok yarım kaldı ama böyle ya.
Daha kısa.
Chaby Han'a verdiği, Hypers'ın Chaby Han'a verdiği sürenin sonuna geldik.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Evet
Evet.
Evet.
arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar,
Teşekkür ederiz.
Çok komik oldu.
bu kadar uzun zamandır beklediğiniz Chaby Han'ı.
Sizden tabii ki
Gerçekten bu arada tekrar buluştuğumuz için çok mutluyum. Ve binlerce mesaj aldık. Bu gerçek. Hani hakikaten binlerce.
On binlerce.
Binlerce mesaj aldık ve neredesiniz gibi. Bence bir nevi yine dikkat ederek sosyal mesafeleri ve bu pandemi sürecini dikkat ederek kurallara uyarak biz bu çekimleri yapmaya devam etmek istiyoruz. Değil mi?
İnşallah. Benim ölç bir atışımı da. Ben bugüne bakayım sonucu neydi bugün.
Yani artık koltuk geri gelmeyecek mi?
Gelecek seneye kadar olmasın abi.
Ya kadrajı vermedin mi?
Koltuğu satacağım oğlum.
<laughs> üç Y bir T'nin kullandığı
Evet arkadaşlar, videonun sonuna eğer koltuğu almak istiyorsanız teklifinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Abi.
Fazla fazla boş zaman.
Aytaç, Aytaç ağlıyor biraz <laughs> oldu abi. Morali bozuk adam. Öpüyorum. Tamam gençler tamam.
Okey, hadi hadi görüşürüz.